Kolay Av Orhan ben. Havalı tüfeklerde dürbün seçimi nasıl yapılır onu göstereceğim. dört yirmi ve üç dokuz otuz iki dürbün seçeneklerini göstereceğim. dört yirmi dürbün başlangıç seviyesindedir. Maliyeti düşüktür. elli metreye kadar atış yapabilirsiniz. İçindeki imleci sayesinde hedef almanızı kolaylaştırır. Eğer zoom özelliği olsun istiyorsanız, daha net görüntü istiyorsanız, daha fazla yakınlaştırsın istiyorsanız üç dokuz otuz iki dürbünü tercih edebilirsiniz. Havalı kırmalı tüfeklerde üç dokuz otuz ikiye kadar öneriyoruz. Çünkü geri tepmeden dolayı mercek büyük olursa kırılma ihtimali olabiliyor. Kırıldıktan sonra buna herhangi bir müdahale veyahut da tamir edilemiyor.